Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Mini oyundan kazandığımız anahtarlar ne işe yarayacak hala bilmiyoruz. Fakat Hamster Kombat şöyle bir gönderi yayınladı. Hemen sizlerle gönderiye gidelim. Şifreli anahtar, muhtemelen karşınıza çıkan gizemli anahtar gelecekte işinize yarayabilecek son derece faydalı bir şeydir. Anahtarı almak için günde bir kez bulmacayı oynayın. Daha pek çok heyecan verici şey olacak. Bizi takip etmeye devam edin diye bir gönderiler olmuş. Bu arada anlık fiyatımıza da göz atacağız. Hemen şuna geçelim. Anlık fiyatımız 0.22-0.23 centlerde diyebiliriz. Güzel tutunuyor. Bitcoin'e de bakalım arkadaşlar. Benim de anlık durumum 4 milyon 340 binlik bir saatlik kazançtayım. 4 liginde 3582. sırada yer almaktayım. Anahtarı kesinlikle almayı unutmayın. Bence de anahtar gerçekten çok oyundaki en değerli şeylerden biri olacak. Bitcoin'e baktığımızda da Bitcoin inanılmaz güzel şekilde görünüyor gözümüze. 67.400'lerde bir Bitcoin var. Umarım buradan da 70.000 dolarları demiştik. Zaten 61 geçildiğinde 70'ler gelir demiştik. Tabii ki de söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Çok şükür yanılmadık. Güzel ilerliyor. Buradan sonra da artık listeleme haberleri gelmeye başlar diye düşünüyorum. Hamster'da daha fazla uzatmamalı. Bence TapSwap'ta uzatmamalı. Bu ikisinden de listeleme bekliyorum. Sizleri seviyorum. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere değerli dostlar.